Herkese merhabalar. Ben Wasty. Videoma hoş geldiniz. Uptime etme basit bir iş. Kolay bir iş. En fazla beş dakikanızı alacak bir iş. Öncelikle kısa bilgiyle geçeceğim. Botunuzu Discord Developers'tan açtıktan sonra şu iki şeyi açmayı unutmayın. Aktif etmeyi unutmayın. Bu intentler önemli intentlerdir. Rol alma vermede, işte üyeyi tespit etmede işinize yarayacak şeylerdir. Bunu bir not olarak geçeyim. Şimdi gelelim uptime etmeye. Uptime etmeden önce tokeninizi gizlemeyi unutmayın. Mesela ben şu altyapımı uptime etmek istiyorum diyelim. Girelim. Şimdi yapmanız gereken gözlük in a new window. Soldaki gözle tıkladıktan sonra soldaki şeye tıklayıp şurayı kopyalamak. E burayı kopyaladık. Peki ben tokenimin gizli olduğunu olmadığını nereden anlayacağım? Abi ayarlar JSON'da bot JSON'a J S'ye bakacaksın. Ayarlar JSON'da gördüğünüzde token var. Ben önceki videolarımda anlattım nasıl token gizleyeceğini. O videoya bakarak tokenini gizleyebilirsin. Tokenini gizledikten sonra uptime işlemine gelelim. Şimdi burayı kopyaladık. Yapman gereken çok basit. Discord sunucuma geliyorsun. Herhangi bir site, mite hiçbir şey yok. Geliyorsun Discord sunucuma açıklama kısmından. Abone like S S bölümü var. Adminlere sor etiketlerler tak diye. Zınk diye etiketlerler anında. Ondan sonra atıyorsun oraya sesini. Tak saniyesinde abone rolü. Ondan sonra bir bakıyorsun Allah Allah burada bir tane uptime kanalı açıldı. Buraya güzelce okuyorsun. Okumaya gerek bile yok. Bak ne yazıyor üstte, yardım yazıyor. Yazdım yardım. Hop ne dedi? Uptime ekle. Ekle dedim. Ne diyor? Linkini belirt diyor. Şimdi ben bunu bu şekilde yollarsam tak diye uptime olacak. Diyelim tak. Bakın uptime ettim. Şimdi bazı kişiler şöyle yapıyor. Şurada bir tane ha bunu koyuyor bunu. Bunu koyuyor. Ben neden şey dedim bak mesela tak. Gördün mü? Glitch mi olmalıdır diyor. Bu olay neden var? Bazı süper zeka üç bin I Q'lar kendi sitelerini uptime etmek için, trafik elde etmek için bu uptime modlarını kullanıyorlar. O yüzden böyle bir şey kaldırdım. Şimdi diyelim e abi böyle böyle e ben onu kaldırmak istiyorum. Ben nasıl kaldırıyorum? E bakalım kardeşim. Kaldır. Tak. Bu kadar. E peki ben o kadar uptime ekledim. Onlar nerede? Uptimes bak burada. Senin şu anda sıfır sistem. Ekle diyelim tekrar. Tak. Ekledim.
Uptimes. Bak burada tıkla diyor. Eklenme tarihi falan yazmış. Tak tıkladım. Hangi altyapının olduğunu görmek için. Neymiş? Jazzy Glittery Dileforus. Bu neymiş? Jazzy Glittery Dileforus. Yani bu süpervizörünmüş. Geldim buraya, tak kaldırdım. E peki ben senin uptime'ına ekledim. Çalışmadı, olmadı. Botum aktif olmuyor. Bir günde bir gidiyor. Akşamları aktif olmuyor. Ne yapacağım? Tools'a geliyorsun. Terminale giriyorsun. Şimdi uptime'a ekledikten sonra belli bir süre aktif kaldıktan sonra eğer ki aktif olmuyorsa ya sorun altyapıdadır ya da bir node sorunun vardır. O yüzden sana önerebileceğim şey ya altyapını değiştireceksin ya da her çöktüğünde altyapına girip konsola enable P N P M atacaksın. Peki bu ne? Hemen logs'tan bak göstereyim sana. Bunlar değil, bunlar başka şeyler. Enable P N P mi? Şimdi bu şeyler yüklüyor diye büyük ihtimal olmayacak. Enable P N P mi node reset atar. Bak reconnecting diyor. Reset atıyor şu anda bota. Bak ne diyor? Restarting. Bota reset attı abi. Bota reset attıktan sonra ne diyor? Node'yi tekrar yüklüyor şu anda. P N P M yoluyla Node'yi tekrar yüklüyor. Node sorunu alıyorsunuz çünkü öyle bir şey olduğunda. Her neyse. Bu böyle, bu, bu bizim cebimizde kalsın. Peki benim uptime botum hiç aktif olmuyor. Bizim fuck diye bölümümüz var. Fuck diye okunuyor. <laughs> Her neyse. Burada bu arkadaş yazmış bak. Diyelim ki botunuz aktif olmadı. Uptime botunu ekleseniz bile. O halde bir kod eksik. Peki ne yapacağız? Şimdi burada gördüğünüz üzere kodumuz var. Const app falan filan pişman. Falan filan pişman. Bu ne? Her sitenize girdiğinde, ha yani bu, bu, bu siteniz, sitesi siteniz, tamam mı? Kekelemek baş, kekelemeye başladım ama konuşamıyorum. Her neyse. Şimdi bu projeniz, bu siteniz, bu projenin sitesi. Şimdi buna her girdiğinde botu aktif edecek. Olay bu. Uptime'ın mantığı bu. O yüzden de o kodu ekliyoruz. Bu kodu nereye ekliyorsun? Main dosyana. Main dosyanın bot nokta J S'i. Bu olur index nokta J S olur, işte nick'in olur, atıyorum main olur. Ne yapıyorlar başka? Ne yapıyorlar? Bilmiyorum işte bunlar işte main, index falan pişman. Bunlar. Bunu ekliyorsun, en aşağı alıyorsun bunu. Tak yüklüyorsun. Peki diyelim hata verdi. Ne hatası vermiş olabilir? Şimdi bak. Eğer ki find module module falan filan diyorsa, bak şöyle bir hata alıyorsan cannot find module, atıyorum moment, atıyorum QuickDB, atıyorum Mongo, atıyorum ee, const ne var, dur bakayım ne, neler eklemiş. Aa, Jimp atıyorum, Snackfetch. Ne yapacaksın? Bak burada yazmış. Tools, terminal, N P M'yi Discord J S. Bu olmazsa ki olmayacak. O yüzden P N P M'i iyi yapacaksın. Bak tak hatamızı bulduk, gördün mü? Neden P N P M'i yapacaksın? Çünkü bu glitch. Glitch de P N P M. Discord şey Visual Studio Code'da N P M. Yani V S C'den yapıyorsan N P M, Glitch'te yapıyorsan P N P M. Olay bu. Video bu kadar. Bir like'ı da at be kardeşim, o kadar anlatmışız yani. Bu ayıp ediyorsun şu anda. Kendine dikkat et. Hoşça kal.